Ben Anadolu'yum. Her sabah doğarım bir baştan başa. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Benzerim yüzdeki kirpiğe kaşa. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Dünya kurulalı varım ben ezel. Zümrüt gibi yeşil bağlarım özel. Kısrak kadar yağız, aşk kadar güzel. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Rize'de Kaçkar'ım, Ege'de Meriç. Trabzon'da çayım, Tosya'da pirinç. Elbistan'da Nurhak, Urfa'da Suruç. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Nemrut'un kalesi benim bağrımda. Medeniyetler kurdu bir tek çağrımda. Kızılırmak, Kızılırmak kıvrım kıvrım böğrümde. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Erciyes dağıyım, dumandır başım. Ezelden ebede sonsuzdur yaşım. Mücevhere eştir toprağım taşım. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Bir başım Trakya, öbür başım Kars. Bitlis'te Süphan'ım, tarihlerde Pers. Emekçide terim, tırpanlarda örs. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Seyhan'la Ceyhan'ım, ekiz eşiyim. Fırat'la Dicle'yim, dağlar aşıyorum. Nice uygarlığı, nice uygarlığı güne taşıyorum. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. İstanbul'da boğaz, boğazda inci. Beni seyredalar yaşlısı genci. Doğuran canlıda olurum sancı. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Ege'de kızanım, güneyde yörük. Basra'da Aras'ım, Tire'de körük. Serhat'ta Ağıt'ım, Maraş'ta Merik. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Adana'da turunç, İzmir'de üzüm. Nemrut'ta kartalım, süzülür gözüm. Tarihler boyunca, tarihler boyunca kutludur mazim. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim.
Çok savaşlar gördüm, alkana bandım. Tayfunlar yaratıp yelinde yandım. Mağripten maşrıka, mihmana handım. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Evliyalar doğdu kucaklarımda. Veliler yetişti ocaklarımda. Çok zaferler gördüm sancaklarımda. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Bir topraktan hasıl yedi bacıyım. Gahi sarı gelin, gahi gacıyım. Türk oğlu Türklerin başta tacıyım. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Üç yanım denizdir, bir yanım kara. Bir yanda gökdelen, bir yanda hara. Aşkımla tutuşan dönüyor nara. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Susurlukta ayran, göllerimde tuz. Bir tarafım güney, bir tarafım kuz. Hakkari'de cilo, Yavuklu'da naz. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Çağlar Menderesler her iki koldan. Narenciye toplan güneyde daldan. Süzülür göklerde bayrağım aldan. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Denizler, deryalar yatar koynumda. Toroslar gerdanlık taktım boynumda. Şahlar, padişahlar gördüm aynımda. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Şehadet şerbetini içen şehidim. Dünyaya nam saldı, buna şahidim. Gemiyle Ağrı'da kalan Nuh idim. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Savaşlar kuruldu uğruma benim. Mermiler saplandı böğrüme benim. Kulak ver ey halkım çağrıma benim. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Zaferlerle dolu şanlı geçmişim. Daim mazlumlara kucak açmışım. Yüzüm yırtanlara, yüzüm yırtanlara güller saçmışım. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Güneyde Altay'ım, doğuda Kırgız. Kayıda Ertuğrul, aşıkta Kopuz. Orta Asya'da Göktürk, soyunda Oğuz. Ben Anadolu'yum. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim.
Sahip çık yurduna, yanmasın için. Bağrımda beslenir yiğidim koçum. İşte, işte Şahini'nin başında tacım. Ben Anadolu'yum, ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim. Ben Anadolu'yum, yoktur bir eşim.